Sevgili hayırseverlerimiz, sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Tebessüm Derneği olarak Afrika'nın Çad ülkesinde su kuyusu projesi kapsamında gerçekleşen ve yapım aşaması biten kuyularımızın açılışlarını gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bugün dopdolu sıcacık bir günden hepinize öncelikle Afrika Çad'dan selam gönderiyorum. Kıymetli hayırseverlerimiz, bildiğiniz üzere Afrika'nın Çad ülkesi dünya sıralamasında en yoksul olan ülkelerden birisi. Akabinde bu yoksulluğu takip eden çok ciddi bir su problemi var. Şu an ayak bastığımız Sahra toprakları üzerinde bu durum had safhaya ulaşmış durumda. Burada yaşayan kardeşlerimizin maddi durumlarının imkansızlıkları, yeterli ekipman ve materyallere erişim sağlayamadıkları için maalesef kendi temel su ihtiyaçlarını bu topraklar üzerinde çıkartamıyorlar. Bu durumda çevre köylere başvuruyorlar. Eğer orada bir temiz bir su kaynağı varsa, yoksa biriken sulardan istifade etmek zorunda kalıyorlar. Ve bu biriken sulardan istifade ettikleri sürece maalesef buralarda ölümler ve hastalıklar eksik olmuyor. Ama bugün siz kıymetli hayırseverlerimizin bu köye hediye etmiş olduğunuz su kuyusu vesilesiyle kardeşlerimiz pürpak tertemiz sularına kavuşmuş oldu. Açılışını gerçekleştireceğimiz su kuyusu Surethan Taşdemir, Abdulaziz Taşdemir, Cemile Taşdemir su kuyusunu bugün Budimi köyüne sizlerin vesilesiyle hediye etmiş olduk. Bulunmuş olduğumuz bölge Lak bölgesi, Lua şehrine bağlı olan bugün Budimi köyündeyiz. Köyümüzün başkenti Encamene olan uzaklığı dört yüz elli kilometre ve yüz elli tane kardeşimiz aktif olarak bu köyde ikamet etmeye devam ediyor. Bizlerin Yüce Allah'tan temennisi bu su kuyusunun uzun yıllar boyunca aralıksız bir şekilde akmasını Allah'tan temenni ediyoruz. İstifade edecek olan her türlü kardeşimiz ve canlı için ise birer şifa kaynağı olmasını diliyoruz. Şimdi besmelemizi çekelim ve açılışımızı gerçekleştirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Pompe.